Görünüşe göre faka bastınız şapkalı serseri. Kahretsin, bunu nasıl olur? Aa! Görünüşe göre faka bastınız şapkalı serseri. Kahretsin, bunu nasıl olur? Aa!
Nasıl da suratın bozuldu lan? Kelleni Rıfat.
Sana <laughs> hayır olan bize bayırdır kardeş, hayırdır lan.
Oğlum siz ruh hastası mısınız? Ne diyorsunuz? Kralım, kralım açıklayabilirim. Benim gerçekten hiçbir suçum yok. Benim bir bilgim de yok. Her şey apaçık ortada değil mi mister P? Daha önceden bunlar oturup masada konuşulmuş. Devletimiz haritalarda bölünmüş. Devlet hakkında bu kadar fazla şey bilen bir hainin dışarıda başıboş dolaşmasına izin veremeyiz. mister P, Bel ve seni kaçırmaya gelen bu hain. Bu akşam hepiniz infaz edileceksiniz. Bir saniye ama Ba- Byron, Byron da bu işin içerisindeydi. Byron konusuna gelirsek, Byron bana bütün planı daha önceden anlatmıştı. Yani hiçbir zaman size çalışmadı. Yani dediğiniz öyle ki bu hainler size işbirliği teklif etti, öyle mi Byron?
Aynen öyle kralım. Yılanın başını küçükken ezmek gerek. Harekete geçmeliyiz.
Merak etme Byron, merak etme. Benim gayet iyi bir planım var. Kral Lou, bu da ilk karşılaşmamız. Ama merak etme, seni de yeneceğiz. Buna daha vakit var.
mister P ve şapkalı serseri. Tutun tutunuz. Kıpırdamayın.
Beni dinleyin. Eğer mister P ve ekip arkadaşlarını serbest bırakmazsanız Piper ya ölür ya da ölene dek acı çeker.
Arkadaşlar beni boş verin. mister P'nin kaçmasına izin veremeyiz.
Tamam. Piper'ı bırak yeter ki.
Orada kal ucube.
Demek Piper sensin. Savaşımız daha yeni başlıyor prenses.
Göreceğiz bir. Oyunun sonunda kim daha iyiymiş göreceğiz.
Ah al lan bunu kafana. Bu anam için, bu da babam için, bu da Rosa için. Ah!
Allah'ım Primo Primo deyip duruyorlar. Primo dedikleri de sen miydin? Tipe bak ya, kafayı yiyeceğim.
Sen kimsin ulan atkılı, yoksa bu şapkalıyla mı çalışıyorsun?
Ne yapak?
Sen sola doğru koşmaya devam et. Asla durma. Hop orada dur bakalım Colt. Nihayet baş başa hesaplaşma vakti geldi.
Kimsin sen?
Tanışalım. Ben Mortis. Crow'un yerine gönderildim ve teşkilatın görünmeyen yüzü başladı.
Bir saniye. Ne dedin sen? Mortis, senin kim olduğunu bilmiyorum. Ama tek bildiğim şey, ee, az önce düşündüm ki bence mezarına kuşların su içmesi için de bir oy kaçalım. Sevaba girmiş oluruz.
Sen dalganı geçmeye devam et Colt. Nihayetinde teşkilatın artık birbirine güveni var ve bizim güvenimiz olduğu sürece bizi yenmeniz mümkün değil.
Sizin birbirinize güveniniz varsa bizim de Allah'ımız var. Mortis, biz devletin ve milletin huzurunu tehdide sokan her kim olursa olsun onun karşısında dikiliriz ve bunun sonunda ölüm olsa bile.
Orasını göreceğiz Colt, orasını göreceğiz.
Kahretsin, gemiyi kaçırdım. Kralım, maalesef ki engel olamadık. mister P ismi bilinmeyen bir çete tarafından gemi yolu ile kaçırıldı.
Bir şansımız olabilirdi. Mortis denilen o suikastçıyı konuşturup teşkilat hakkında bilgi öğrenebilirdik. Ama şimdi mister P onların elinde. Yani büyük el onlarda. mister P onlara ne kadar bilgi verir bunu da bilmiyoruz. Resmen ifşalandık. Ama merak etmeyin arkadaşlar, sizlere kızmıyorum. Elimizden geleni yaptık. Bunların hepsini daha önce tertiplemişler. Şimdi daha iyi bir plan bulup onları yakalamalıyız.
Kralım, emredin o çetenin izini takip edelim. Emredin boğazlarına yapışalım. Hepsine dersini verelim. Bize sadece ne yapacağımızı söyleyin.
Eyvallah. Hafiyelerim, yeni vazifeniz şudur. Yarın sabah bir gemiye bineceksiniz. Çok fazla uzaklaşmış olamazlar. Bütün adaları kontrol edeceksiniz. Gidebileceği yerleri araştıracaksınız ve adaleti tekrar yerine kavuşturacaksınız. Sizlere güveniyorum.
Elimizden kaçamayacaklar kralım. İzin vermeyeceğiz.
Profesör, Mortislerden bir havadis var mı?
Evet patron, teslimat alıp başarıyla yola koymuşlar. Patron, bir de benim kafama takılan bir soru var. Sizce tavuk mu yumurtadan çıkar yoksa ben mi tavuktan çıkarım? E, yok, biraz karıştı. E, evet patron.
Ah profesör, artık bu iş için çok yaşlı olduğunu düşünmeye başladım.
Arkadaşlar, Lou'nun oyununa gelsek de mister P başarıyla Titan Kralı topraklarından çıkarmış bulunmaktayız. Şu anda okyanustayız. Gemide güvendeyiz. Hepinize tebrikler. Sizler kimsiniz? Benden ne istiyorsunuz bunu bilmiyorum. Kısacası bildiğin her şeyi istiyoruz mister P. Ama şimdilik dinleme vakti. Bunları daha sonra konuşuruz.
Dostum, örgütü mister P'yi cardı çurdu bir kenara bırakınca bizim buradaki tuvaletler şimdi nereye gidiyor? Hani kanalizasyon yok ya. <laughs>
Aklına cidden sadece bu mu takıldı Edgar?
Pekala Edgar, tuvalet konusu ne kadar önemli olsa da şu anda daha önemli işlerimiz var arkadaşlar. Geminin yakıtı azalıyor. Bir krallığa acil iniş yapmak zorundayız.
Başkanım, Mortis'i iç çamaşırından alacağız ve ne kadar çok hevesli olsam da sizden ayrılacağım için üzülüyorum. O yüzden son kere sizi görmeye geldik.
Kralımızın emri üzerine yarın sabah Mortis ve ekibini takibe çıkıyoruz başkanım. Uzun bir süre olamayabiliriz.
Biliyorum Primo, biliyorum. Kralımız benim burada kalmamı emretti. Sizler de erkenden valizlerinizi gemiye yükleyip yarın sabah erkenden vazifenizin başına koyun. Arkadaşlar şunu unutmayın. Siz bir takımsınız. Bibi'nin asabiliği, Piper'ın zekası, El Primo'nun gücü, Colt'un liderlik ruhu ve Leon'un, e, e, evet Leon da burada. Yani kısacası siz bir takımsınız ve asla kimseye karşı boyun eğmeyeceksiniz. Karşınızdaki kim olursa olsun. Tabii ki karşımızdaki düşmanlar eğer benim düşündüğümüz kişi ise bana mektup yazmayı unutmayın. Gelişmelerden beni de haberdar edin.
Böyle ayrılıklara pek alışkın değilim ama galiba bu son görüşümüz.
Pekala. Leon, o zaman ikimiz eşyaları gemiye taşımaya başlayalım. Sanırım uzun bir yolculuk olacak.
Kahramanlarımız uzun ve macera dolu bir gemi hayatının ilk günü için limana toplanmışlardır. Hepsi birbirinden heyecanlı ve birazcık da gerilimlidir. Her bir kahramanımız gücünü farklı bir silahtan alır. Kimisi kılıçtan, kimisi lollipop'tan, kimisi yumruğundan, kimisi ise şemsiyesinden, hatta birisi slime'ından. Kral Lou bu savaşı kaybetmenin sonucunda neler olabileceğini farkında olduğu için ekibe söyleyeceği son söz bu savaşı kazanmadan gelmeyin olmuştur. Başkan için durum farklı. Ruffs biraz korkuyordu çünkü Spike ile daha önceden aralarında bir şey geçmiş besbelli ki. Açıkçası sadece başkan değil herkeste bir korku vardı. Çünkü daha geminin nereye gideceği bile belli değildi. Leon da son olarak ailesiyle vedalaşmaya gelmiştir. Bo Leon'a emanet olarak bir tane tılsım hediye etmiştir. Bu tılsımı geldiği zaman alacağını söylemiştir. Primo ailesiyle vedalaştıktan sonra son kere Rosa'yı görür. Rosa'ya geldiğimiz zaman tekrar seninle kapışmak için can atıyorum der. Merak etmeyin, bunlar sadece bir arkadaş. Colt'la Piper'ın ilişkisi olduğu için Piper da bu aileden sayılır. Pam Colt'a bol bol iç çamaşırı verir ve sakın atletini çıkarma diye son kere tembihler. Ama annesi ve babası teşkilat tarafından katledilen Bibi de bunları uzaktan izler. Tabii ki de arkadaşları onun ailesi gibidir ama akrabalarını öldüren teşkilatı yok etmek için tekrar yemin eder. Olmaz Squeak, sana burada ihtiyacımız olacak. Ayrıca beni burada tek başıma bırakamazsın. Hadi mızmızlanmak yok. Şimdi yavaştan örgütü uğradıktan sonra biz de karargaha gidelim. Daha senin yapacak çok şey var. Film izleriz sonra... Bir saniye, Squeak neredesin? Squeak...
Pekala. Hadi yapalım şunu.
Hilal Krallığı'na hoş geldiniz turistler. Size nasıl yardımcı olabilirim? E, teşekkürler. Aslında kalıcı değiliz. Çok önemli bir işimiz var ama gemimizin yakıtı bitmek üzere. Bize yardımcı olabilir misiniz? Elbette. Bir ücret karşılığında geminizin yakıtını doldurabiliriz. Ama sanırım bu gece burada kalacaksınız. İsterseniz otellerimize de kalabilirsiniz. Yürüyün, gidelim. Anlaşıldı. Ekip sanırım bu gece buradayız. Bir saniye, o sesler de ne? Ama bu, bu, bu nasıl olur?